Herkese merhaba arkadaşlar, ben Salih. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda başlıktan gördüğünüz gibi arkadaşlar Instagram takipçilerim bir günümü yönetiyor videosu çekiyorum. Hadi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, ben size Instagram'dan arkadaşlar kahvaltıda tost mu yiyeyim yoksa yoğurtlu yulaf mı yiyeyim diye arkadaşlar sordum. sekiz kişi yoğurt dışında Mertcan da e, bugün intikam vakti demiş. Bunu da videoya koy demiş. Koydum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi yoğurt yulafımı yapıp geliyorum.
Arkadaşlar yoğurt kalmış. Ben de böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar süt yaptım ve sizden gelen oylarla televizyonlar arkadaşlar çocuklar duymasın izliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, sütlü yoğurt kalmadığı için arkadaşlar sütlü yulafımıza geldik. Ta- ilk tadımı yapıyorum. Mama gibi. Neyse arkadaşlar, ben bunu bitireyim sonra gelirim.
Evet arkadaşlar, evde görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi odamı topladım ve e, akşam yemeğine geçelim arkadaşlar. Tabi ondan önce arkadaşlar kuzenimin odayla ilgili yaptığı yorumu ve bu anketin, o oda toplama anketinin sonuçlarını göreceksiniz arkadaşlar. Hadi geçelim.
Merhabalar.
Evet arkadaşlar, şimdi dondurmamı yemeye gidiyorum. Bye bye. Arkadaşlar dondurmamızı açıp yiyoruz. Minnacık dondurma. Ben bunu ısıramıyorum ama öyle bir şey var çünkü dişlerim var ama ses çıkmıyor. Arkadaşlar oylamada e, kısırla makarnayı oyladığımızda arkadaşlar makarna çıktı ve ben de şimdi makarna yiyeceğim.
Son olarak da e, cips film çıkmış arkadaşlar. Şimdi ise cips yerken film izleyeceğim. Evet, hadi geçelim. Arkadaşlar, Instagram takipçilerim bir günümü geçiriyor videosunu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, bay bay.